Bugün sizlerle Van'ın en özel rotalarından birinde dolu dolu bir gün geçireceğiz.
Bana kızlara yine de yavaş düşmeyelim.
Evet. Babacım kuzulara bakar mısın?
Kurulduğundan beri buranın aşçısıyım. Karadeniz usulü tereyağında yapıyoruz.
Bu kesitleri izlerken umarım sizler de bizim kadar keyif alıyorsunuzdur. Burası yılın her mevsimi farklı güzellikler sunuyor. Şu an tam anlamıyla bir doğa şöleni yaşıyoruz.
Bugün sizlerle birlikte Van'ın kalbinde, doğanın içinde.
Sizlere doğayı biraz olsun hissettirebilmişizdir.
Merhaba dostlar. Bugün sizlerle Van'ın en özel rotalarından birinde dolu dolu bir gün geçireceğiz. İlk durağımız Erciş Balık Bendi olacak. Burada sabah kahvaltımızı yapacağız ve o meşhur balık göçünü hep birlikte gözlemleyeceğiz. Sonrasında Yeşil Erciş Alabalık Restoranı'na uğrayıp doğa içinde mükemmel bir alabalık ziyafeti çekeceğiz. Günün finalinde ise Muradiye Şelalesi'ne gidip serin sular eşliğinde kahvemizi ve çayımızı yudumlayacağız. Harika görüntüler bizi bekliyor. Haydi başlayalım. Evet dostlar, şu an Erciş Balık Bendi'ne geldik. Burası özellikle her yıl ilkbaharda balıkların üreme dönemi geldiğinde inanılmaz bir göç sahnesine ev sahipliği yapıyor. İnci kefal balıkları Van Gölü'nde başlayarak bu bendi aşmak için adeta doğaya meydan okuyorlar. Hadi kahvaltı yapmadan önce doğayı beraber gözlemleyelim. Düşünsenize, balıklar bu bendi aşıp üreme yapmak için çok büyük bir mücadele veriyorlar. Herhalde su çok fazla olduğundan ötürü uçan balıkları göremiyoruz. Ama ilerleyen saatlerde bakacağız. İnşallah güzel görüntüler almaya çalışacağım hem drone ile hem kamerayla. Dostlar şimdi balık bendini drone ile gezmeye çıkalım. Güzel bir seyir olur inşallah.
Şimdi enerjimizi toplamak için güzel bir kahvaltı zamanı. Burada doğa eşliğinde yapılan bir kahvaltının tadı bambaşka oluyor.
Bana kızara.
Hı hı. Onlar karga babacığım.
Anneciğim, Akan sana da var.
Hadi. Tamam hadi. Çiçek toplamaya gidelim mi babacığım?
Gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi.
Hadi. Hadi gidelim gel.
Hadi. Yine de yavaş düşmeyelim.
Evet. Yavaş düşme babacığım, tamam mı?
Tamam. Sadece babalar korkmaz.
Efendim?
Tamam mı? Anne de korkmaz. Anneye toplama.
Bir tane daha kopar. Anneye götürelim. Hadi gidelim. Yeter iki tane.
Hadi bunları da toplayalım mı?
Toplayalım mı?
Hadi. Yaşasın. Toplayalım.
Şimdi çiçek toplama zamanı.
Bunları da toplayalım.
Şimdi ikinci durağımız olan Yeşil Erciş Alabalık Restoranı'na doğru yola çıktık. Orası sadece bir restoran değil, adeta doğanın içinde küçük bir cennet. Hep birlikte keşfedelim.
Şöyle yolun hemen kenarında koyun sürüsü ve kuzuları gördük. Zeynep Hafsa kuzuları sevmek istediği için bir mola verdik. Hadi gel babacığım. Koş. Gel. Gel kuzulara bak. Hadi kuzular, biz geliyoruz. Babacığım kuzulara bakar mısın? Gel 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 gel.
Bunlar bize de ama.
Şu huzura bakar mısınız? Kuş sesleri, yemyeşil ağaçlar, serin bir su aşağıda akıyor. Ve birazdan taptaze kiremitte alabalığımızı yiyeceğiz. Herkese keyifli seyirler diliyorum. Şimdi alabalık çiftliğine doğru ilerleyelim.
Yeşil Erciş Alabalık tesislerine geldik. Alabalık havuzları var. Taze taze nasıl isterseniz kiremitte kaşarlı, kiremitte mantarlı. Bayağı bir menüleri geniş balık olarak. İsim neydi abi?
Mehmet Emin Ünal. Kurulduğundan beri buranın aşçısıyım. Karadeniz usulü tereyağında yapıyoruz. Burada lezzete güveniyoruz. Izgara var. Kiremitte kaşarlı mantarlı var. Dilerseniz o yapılan yerlerde görebiliriz. Şöyle göstereyim. Burada da ızgara yapıyoruz.
Bunlar ızgara herhalde.
Evet, ızgaramız da gayet lezzetlidir. Buyurun şöyle alalım. Bizim zaten bölümler ayrıdır. Salata bölümü.
Tava bölümü.
Evet.
Burası ızgaranın servis edildiği yer.
Evet.
Burası salata bölümü.
Salatanın olduğu yer. Ahmet Bey'le tanışalım. Sonrasında şu yan tarafa geçtiğimizde şöyle bir uzaktan çekseniz orada kiremitte yapıyoruz. Kara fırın, evet. Şöyle Ömer Usta ile tanışalım. Bir kiremit ustamız.
Ömer Usta.
Evet.
Hoş bulduk.
Miraç Ustam bu da. Miraç Ustam'ın çekmeyi de unutma size zahmet. O da tamamıyla ızgara doğal bir şekilde.
Bu enfes alabalık hem görüntüsüyle hem kokusuyla insanın iştahını kabartıyor. Şimdi bu eşsiz lezzetin tadına bakıyoruz. En az sizin kadar heyecanlı olduğum, her anını sizinle paylaşmaktan mutluluk duyduğum bu kesitleri izlerken umarım sizler de bizim kadar keyif alıyorsunuzdur. İyi seyirler dilerim.
Yemek sonrası hafif bir serinlik arıyorsanız rotanın en güzel yeri bizi bekliyor. Muradiye Şelalesi. Şimdi serin suların sesiyle ruhumuzu dinlendireceğiz.
İşte Van'ın incilerinden biri Muradiye Şelalesi. Burası yılın her mevsimi farklı güzellikler sunuyor. Şu an tam anlamıyla bir doğa şöleni yaşıyoruz.
Şimdi buz gibi şelale sesi eşliğinde çayımızı, kahvemizi yudumlayacağız. İnsanın içini serinleten bir huzur var burada. Gerçekten herkesin gelip bahar aylarında Muradiye Şelalesi'ni ziyaret etmesini kesinlikle tavsiye ediyorum.
Bugün sizlerle birlikte Van'ın kalbinde, doğanın içinde muhteşem bir gün geçirdik. Erciş Alabalık Bendi'nde doğanın mucizesine tanık olduk. Yeşil Erciş'te eşsiz lezzetler tattık ve Muradiye Şelalesi'nde serin bir kapanış yapıyoruz.
Umarım bu videomuzda sizlere doğayı biraz olsun hissettirebilmişizdir. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Doğayla kalın, kendinize iyi bakın.
Kanalımıza abone olmayı, güzel yorumlarınızı yazmayı unutmayın.
Videolarımızı beğenmeyi,
Hoşça kalın.
hoşça kalın.